Merhabalar, YouTube kanalıma, ofisime hoş geldiniz. Kilo verdiren besinlerden size bahsedeceğim bugün. Aslında kilo verdiren veya kilo aldıran besinler değildir, sizin beslenme şeklinizdir. Evet, bazı besinler gerçekten çok düşük miktarlarda enerji içerir ki bu da bizim kilo vermemize yardımcı olan bir durumdur. Ama biz bu besinleri çok fazla miktarda yersek ve yanlış bir pişirme şekliyle çok kalorili hale getirirsek yine bizim kilo almamıza sebep olabilir. Örneğin size kabaktan bahsetmek istiyorum. Daha somut bir örnek vereyim. Kabak çok düşük miktarda kalori içeren, posa içeriği çok yüksek olan, bizim genelde kilo verme diyetlerinde çok sıklıkla tercih ettiğimiz bir sebze. Çok da sağlıklı bir sebzemiz. Kabağı biz haşlanmış şekilde veya ızgara şekilde yapıp yanında bir belki 3-4 kaşık kadar yoğurt, biraz salatayla beraber tüketirsek gerçekten ciddi anlamda kilo vermemize yardımcı olur. Ama eğer biz kabağı beşamel soslu, böyle çok bol yağlı fırında çok farklı bir tarif haline getirirsek de ve bunu yerken yanında şekerli bir içecek, belki pilav, makarna, öncesinde çorba tüketip sonra çok böyle mayonezli bir belki bir mezeyle veya salatayla beraber tüketirsek gerçekten kilo almamıza yardımcı olabilecek bir menü haline getiririz. Bu yüzden evet, bazı besinler gerçekten çok düşük miktarda kalori içerir ama bu besinleri doğru pişirmek ve doğru hazırlamak çok önemli. Çok da kalorisini arttırmayalım yani besinlerin. Örneğin meyveler hem yüksek miktarda kalori içermezler hem de antioksidan miktarı yüksek olan besinlerdir. Ama tabii ki miktara dikkat ederek tükettiğimiz takdirde örneğin bir avuç kadar taze meyveler ortalama 50-60 kalori kadar enerji içermektedir ki örneğin biz canımız eğer tatlı çektiğinde bir baklava yemek yerine belki birkaç porsiyon meyve yersek gerçekten alacağımız kalori miktarını çok düşürmüş oluruz ve çok daha sağlıklı beslenmiş oluruz. Bu yüzden aslında doğru şekilde tüketildiğinde meyveler bizim kilo vermemize yardımcı olabilir. Ama biz meyveleri de çok fazla miktarda yersek, bir oturuşta 5-6 porsiyon meyve tüketirsek yine ortalama 300-400 kalori kadar enerji almamıza sebep olabilir bu durum. Yine bu durumda kilo almamıza neden olabilir. Yine burada miktar çok önemli. Kabak örneğinde hazırlama şekli çok önemliydi. Meyvelerde de örneğin miktar önemli olduğu için böyle bir örnek vermek istedim. Ayrıca tüketim sıklığı da bizler için çok önemli. Bir besin bizim kilo vermemize yardımcı olan bir besin olabilir ama gün içinde sürekli gidip gelip biz onu yersek, ihtiyacımızdan çok daha fazla tüketirsek, tüketim sıklığımız gereğinden fazla olursa yine bu durumda bizim kilo vermemizi olumsuz yönde engelleyebilir. Bu yüzden hayatta da olduğu gibi beslenmede de denge çok önemli. Biz besinlere kilo verdiren veya kilo aldıran değil de bir bütün şeklinde bakmalıyız.
Tabii ki salatalar da bizim öğünlerde tüketildiğinde kilo vermemize yardımcı olan besinlerdir. Çünkü salatalar çok düşük miktarda kalori içermektedir ve yüksek miktarda posa içerir. Nedir bu sebzeler? Yeşillikler, domates, salatalık, aslında bütün çiğ sebzeler bizim kilo vermemize yardımcı olan besinler olarak söyleyebiliriz. Her öğünde mutlaka kocaman bir salata tüketirseniz içerisindeki posadan dolayı hem tok kalmanıza yardımcı olacaktır, hem midenizde uzun süre kaldığı için de bir sonraki öğünlerde daha az besin tüketmenize yardımcı olacaktır. Salatanız eksik olmasın. Görüşmek üzere, renkli ve güzel günler.